Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün yanımda Yiğit var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yiğit'le bugün dostluk maçında değişik bir video ile karşınızdayım. Yiğit, sen videoyu anlat.
Şimdi belki şanslı karakterleri iz- izlemişsinizdir. Onu da hemen aşağıdaki video. En alt, bunun bir aşağısındaki video. Onu da izleyin. Orada iki tane tık hakkı, iki tane rakam söylüyor Emir. beş maç yapacağız. Bütün haritalarda sıcak bölge dışında. üç olan kazanacak. Ama bir tek karakterle mesela bir şeyle mi çıktı? Şey hep şeyle oynayacağız. Ne riskli.
İnşallah iyi karakter çıkar.
Sen bana söyle ilk önce.
on beş bir ya on beş beş. Ve arkadaşlar yüz abonede çekiliş var. kırk beş aboneyiz. yüz aboneye bayağı var biliyorum. Ama otuz çekilişi var. Böyle güzel videoların devamı için videoyu like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Acaba Yiğit'e ne geldi? Söyle hadi.
üç beş.
bir, iki, üç. Ya. Bunu alayım. Hangisi daha iyi? Bunu alayım ya. Tamam hadi hazırım ben. Ben o kadar sevmedim. Sevmediğim bir karakter. Ama iş yapan bir karakter. Arkadaşlar bu videoya eğer iyi bir like sayısı gelirse bu yani böyle yani takımda gelebilir. dört kişi gelebilir, beş kişi ya da altı kişi bilmiyorum. Kulüpten arkadaşlarla kulüp, dün yani dünyada hiç yapılmamış turnuva videosuna otuz like geldiğinde ikinci bölümü gelecek. Hem tek tek hesaplaşmada gelecek. Kazanana ödül olabilir. Yani güzel, o güzel video oldu tak kulüpten arkadaşlarla. Kazanan takımı da tebrik ediyorum. İyi oynadılar. Yani kaybettik. <laughs> Ödül olsa onlara verecektik ama yapamadık. İyi sen ne konuş biraz ya.
Zaten kaybediyorum, sus.
He arkadaşlar şey Yiğit söylemiyor da şey videosu var. Dostluk turnuvasının iki ve üçünü atamadım. İkisinde Yiğit kazanmıştı. Üçünde ben son anda iki bir yaptım Deniz karşısında. Turnu yani finale gittik. Orada aldım. Turnuvayı kazandım. Ve o turnuvada şey var. Yani yazın cezalı olacak. Deniz'le şey vezir olacak tabi. Kral benim. Siz yorumlara yazın ne cezası olsun diye.
Hayır, ölmek istemiyorum. Öldüm. Öldür onu.
Dört can. Şu an korkak, korkak, korkak diyebilirsin. Çünkü kaçıyorum.
Yenildik.
Aktif gürültü önleyici ne işe yarıyor?
Ne?
Aktif gürültü önleyici Frank'te.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Ben de kullanıyorum. Ya galiba rakipleri sersemletiyor. Ve arkadaşlar dediğim gibi o cezalı ne cezası yaptırayım bunlar ama paraya ilgili ceza yok.
Hadi.
Aklına güzel yani aklıma şu an çok güzel yani bir cezalar gelmiyor.
bir sıfır. Hadi bakalım sen alırsın.
İkisinin saçını ikisinin saçını sıfıra.
Oo, bana yeni karakter geldi.
Ne?
Yeni karakter geldi bana.
İkisinin saçını sıfıra mı vurayım?
Ha, ne zannetmişsin?
Yani oğlum kay kazandım. İstediğimi yapabilirim. Sıfıra vurmak iyi olur onlar için ya. Ceza yani.
Ha, yazın iyi gelir.
Ya da A'da. <laughs>
Oo, paşam.
Ne oğlum ben kralım, ben istediğimi yaparım. Yiğit de oradan kuleye vuruyor da biz geldik Yiğit buraya, hayırdır sen.
Öyle vuruyordum.
Abi sakin sakin vuruyordum. Benim bir suçum yok.
Rahatımı bozdunuz, ayıp ettiniz. Ayıp ettiniz, beni kaybettiniz.
Tamam git kuleye vur, sana izin veriyorum.
Oh. Ya şimdi Colt almak vardı bu haritada ya.
Ağlama. Ağlama. Oğlum ben bir tane yani bir milim vursam. Hadi git sana G G diyelim. <laughs> Yüzde bir. Yiğit kuleye öyle bir savunacak ki. Oo, yüzde bir kaldı adamların kulesi bir tek.
Adam geçer top geçmez. <laughs>
Göreceksin şimdi.
Hayır, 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 hayır.
Ve bir bir oldu arkadaşlar. Şimdi ödül avı yap.
Tamam.
Maçta yani kulüp açtım arkadaşlar. Ee, öbür videolarda da söyledim. Yeni kulüp. otuz bir kişiyiz. Ben kulüpte altıncıyım, başkanım bir de. <laughs> Ve üç yüz yirmi iki bin yüz on altı kupa. Gelmenizi bekliyorum. Yani böyle güzel videolara da like atmanızı böyle yani güzel like gelirse yani bir otuz beş gelirse, otuz beş gelmez değil mi?
on beş ideal ya, her zamanki gibi.
Bizim için yirmi ideal. Bu ne? Ödül avı mı?
Hı hı.
Oğlum Emz her türlü iyi bir karakter ya.
Ben sevmiyorum.
Her haritaya uyumlu.
Ben sevmiyorum ya ben.
İlk yıldızı kim aldı? Siz mi aldınız?
Ne?
İlk yıldızı.
Galiba. Bizde kim öldü bilmiyorum ama sen boş ulti attın.
Kötü oldu işte.
Ben kimseyi öldüremedim daha ya. Öldüm hatta.
Şu an eşitiz.
beş dört yeni, yeniyoruz. Yeniliyoruz yeniyoruz.
Puf, tamam.
sekiz yedi.
sekiz yedi şu an eşit gidiyor.
Vurma. Öne geçtiler ya. Gel bakayım sen buraya.
Güzeldi.
Öldüm ben. Her türlü iddiayı var öldüm. O biraz fark yedik. Bundan sonra bundan sonra kuşatma var.
Attım, güzel attım, tamam. Oh, tamam aldık aldık.
Kuşatmayı da oynamayı yani çok sevmiyorum.
Kuşatma zor bir harita ya.
Sen öldün.
Ben öldüm.
Abi benim telefon.
Çevirebilirsiniz.
Ya ben ölüyorum ya. Anlamıyorum ben nasıl ölüyorum. Fark beş yalnız da kısa bizim bot ölmezse tabii orada. üç taneyi verdi ya.
Tamam. Şu an iki bire doğru gidiyorum.
Ya öldüremedim onu.
Ah, çok boş attım. Ama alırım ben onu.
Adamlar otuz oldu, ben daha
otuz on sekiz. otuz yirmi beş yok artık. Onu da alırsan
öldüm.
otuz dört yirmi beş.
iki bir. Kaybettik yani. Orada onu kessem maçı alacağım ama geçmedi. iki bir oldu arkadaşlar. Hadi aç.
Ku-, kuşatma geliyor. Zeytin dalı yapalım.
Evet, Türk.
Zeytin dalı harekatı. Hadi bakalım.
Türk'ün gücü. Türk haritasına getirdiler oyunu.
Aynen.
Arkadaşlar ki öbür yani bir daha yaparsak onu belki sıcak bölgeye ekleriz. Ben hiç sıcak bölge oynamadım hayatımda. Yani yeni gelende. Sen oynadın mı?
Oynadım, çok oynadım.
Ben hiç oynamadım.
İlk geldiği zaman.
Yani girmek istiyorum da girmem yani. Kaybederim diye düşünüyorum. Yani ya hesaplaşma oynuyorum ben. Onu alsam.
İkinci seviye kötü oldu ya. Keşke bir üçüncü seviye falan gelseydi.
Ya burada yani yüzde yetmiş falan bırakmayalım, kötü olur.
Tamam. Güzel. Puh. Vurdum.
Abi çok düşürdüler ya.
Vurdum.
Oo.
Aslında bak Gale'ım olsa falan iyi vururum da.
Ya nasıl abi bu kadar kötü oldu bu ya? Hani
Şimdi siz ama çok çok iyi geliyorsunuz. Bangır bangır hem de. Uf, oğlum size yaklaşamıyoruz ki. İki tane atıcı Ems.
tamam, güzel bir tane çıkartalım da.
Oo, sekizinci seviye mi? Ne yaptın baba?
Şimdi dur şurada. Bizim bu öldü. Tamam, bunu da aldık. Aldık mı kuleyi? Hadi aldık.
iki iki. Her şey savaş topuna kaldı.
Arkadaşlar. İşte ben bunu diyorum arkadaşlar. Şimdi savaş topunda almak zorundayım. Yenebilmek için. Bu arada ben de on beş bin altmış üç kupa oldum. E, ikinci hesaba on beş bin kupa olduk videosuna yirmi beş like gelirse. Nerede benim ikinci hesabım? Heh, burada. Şu an bu hesap sekiz bin, sekiz bin altı yüz seksen altı.
dokuz bin.
Bunu dokuz bine kasmaya çalışacağım. O videoya bir like.
Ama ben de bu sefer.
İşte bilmiyorum. Kim gelirse. Yani sekiz, sekiz bin dokuz yüz ellide bırakabilirim.
O bana yine Gale geldi.
Oo, dur. Burada bak Frank'le yani neden vuramıyorum ben bazen? Telefon takılı mı kalıyor bilmiyorum.
Trick shot ve easy goal.
Ya biz atarız şimdi bir tane de. Orada Gale var, o sıkıntı biraz. Ya telefon benim bazen oynamıyor.
Gale çok iyi.
Tamam, o gol atamaz. Frank orada bir şey yapamayacak. Ben topu şuraya atıyorum. Siz gidin bakayım bir. Hop. Şurada ultiyi at. Hop. Ah be, durdurdu.
Boom.
otuz altı can.
otuz altı. Kart'a selam olsun.
Atamaz. O gol atamaz. Yani yemin oradan da golü.
Alt trick shot. Ah.
Aa, yanlış ulti attım. Yan, yanlışlıkla aksesuarı kullandım boş yere ya. Onu ben maçın sonu, onu ben maçın sonlarına saklıyordum ya.
Şov yapayım dedim olmadı. Şov yapayım dedim olmadı. Rezil olduk bütün YouTube Türkiye'ye.
Hop. Ben durmam.
Pazara gitti.
Hayır, ölmek istemiyorum. Öldüm. Bir tane gol atsam var ya.
Atın baba atın.
Bir tane gol atsam maçı döndüreceğim. Son anda bende o top. Git. Ya abi hadi Colt ya. Gale de yani gelmesi hile diyorum.
İkidir Gale geliyor.
Adamlara yaklaşamıyorum bile.
Ya golü yemiyorlar ya. Biz daha iyi oynuyoruz arkadaşlar, yani görüyorsunuz. Onlar sadece Yiğit saklanacak. Zamanı oynayacak. Bak biliyorum. Benim taktiğimi uyguluyor. Ama büyük ihtimalle onu başaramayacak. Çünkü ben sağdan hop hop şöyle güzel bir ultiyle. Aa, ikimiz öldük ki ben yenildim. Ama
Şampiyon, şampiyon.
ama arkadaşlar bundan önce bir video vardı. Ben onda iki sıfır öne geçtim. Yiğit kar- yanlış karakter aldı.
bir sıfır bir bir, iki bir, iki bir oldu. iki iki yaptın, üç iki benim hakkım maç.
Aslında ben,
Şimdi hiç ilk botlarında ben üç maç yaptık seninle adam akıllı.
aslında benim hakkım maç.
Yok hatta dört, Deniz'le de maç hakkıyla Deniz'le de say.
He. He.
Şu an iki iki. Toplam yani.
Tamam arkadaşlar, işte böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın. Ne diyeyim? Hoşça kalın. Görüşürüz.